Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bakın şöyle çok güzel bir bebek patiğinin yapılışını göstereceğim. Şöyle hem lastik örgüden ve alt tarafında da bakın şöyle Selanik örgüden oluşan bir örnek. Yapılışı oldukça kolay. Çok az bir iple yapabileceğiniz güzel bir örnek arkadaşlar. Şöyle hemen bakın şu ipimin numarasını ve markasını sizlere göstereyim. Yine bu ipi, yine ikisinin de yeleklerini de yaptım ben arkadaşlar. Takım oldu birbiriyle, çok güzel oldu. Yine yeleğin yapılışını da aşağıda açıklama kısmında link olarak bırakırım. Bakmak isteyen arkadaşlar olursa bakabilirler. Nako Bebe Color'la yaptım arkadaşlar. Ve numarası da şu yeşil patiğin numarası da yine şurada. Şöyle bir renk numarasına sahip. Ve yine aynı şekilde şöyle bakın, bu da yavru ağzı renginde. Yine bunun da patiğini, yeleğini yaptım arkadaşlar. Zaten ikisinin yeleği de aynı. Bu da yine dediğim gibi altta açıklama kısmında yeleğin linkini bulabilirsiniz. Bu ipin de numarası yine bu da Nako Baby. Şöyle bunun numarası da bu şekilde bir numarası var. Bu da şöyle Nako Baby Bebe Color diye bir ip arkadaşlar. Şimdi kullanmış olduğum şişlerimin numarası 3 mm şiş kullandım. Başka da bu patik için söyleyebileceğim bir şey şimdilik yok. Ve hemen birlikte başlayalım. Arkadaşlar öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hemen yapımına başlayalım. Şu kadar bir ip aldım ve 46 ilmek alacağız arkadaşlar. 46 ilmek alalım şişimize. Şöyle bakın, önce ortadakini tutuyorum. Sonra baş parmağımdakini, daha sonra işaret parmağımdakini alıp bu şekilde ilmek atıp başlıyorum arkadaşlar. Şöyle 2 3 4 5 6 7 8, 9, 10, 11, 12, 13. Evet, 13 tane ilmeğim oldu burada. Şimdi biz bu ilmeklerimizin sayısını 46'ya tamamlayalım. Devam edeceğiz. Evet, 46 tane ilmek aldık. Ve şimdi hemen bir ters bir düz olacak şekilde örgümüze başlıyoruz arkadaşlar. Hemen ilk ilmeğimi şöyle düz ördüm. Daha sonra ipimi geriye alıyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar öne aldım. Düz örüyorum. Tekrar ters örüyorum. Tekrar düz. Bir ters bir düz öreceğiz arkadaşlar bunu. Bu sıramızı. Bu sıramızı değil gerçi. Şöyle bir ters bir düz örüyorum. Evet, sıranın sonuna kadar şöyle bir ters bir düz örgümüzü tamamlayalım. Sonuna kadar gelelim. Bir sıra bu şekilde bir ters bir düz ördük. Şimdi tekrar lastik örüyoruz arkadaşlar. Tekrar şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi yine ters olarak, yani tersi ters düzü düz öreceksiniz. Lastik bu şekilde örülüyor arkadaşlar. Şöyle bakın, tersti. Şimdi düze geldim. Düzü düz örüyorum. Tekrar tersi ters örüyorum. Düzü düz örüyorum. Lastik örgü bu şekilde arkadaşlar. Bir ters bir düz öreceksiniz. Diğer sırada da düzü düz, tersi ters öreceksiniz.
Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayacağız. Daha sonra bakın böyle tersi ters, düzü düz örüyoruz bu şekilde. Ve kaç sıra böyle yapacağız? 20 sıra böyle lastik öreceğiz. Şöyle arkadaşlar. Burada tam 20 sıra lastik örgümüz var. Şimdi biz bu 20 sırayı tamamlayalım. Daha sonra Selanik örgüsüne geçeceğiz arkadaşlar. Düz de düz, ters de ters örüyoruz her sırada. Bu şekilde 20 sırayı tamamlayalım. Evet, 20 sıra lastik ördükten sonra bakın bir ters bir düz ördük ve 20 sırayı tamamladık. Şimdi Selanik örgüye geçeceğiz arkadaşlar şu kısma. Yapmamız gereken, şimdi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın tersi ters ilmeği yine ters olacak şekilde öreceğiz. Şöyle tersi ters ördüm. Şimdi buradaki düz ilmekte yapmam gereken şey ilmekten değil de ilmeğin altındaki ilmekten geçeceğiz arkadaşlar. Bakın şundan değil altından geçiyorum ve bu şekilde örüyorum bunu. Tekrar tersi ters örüyorum. Düzü buradaki ilmekten değil altındaki ilmekten geçiyorum. O şekilde örüyorum. Tekrar tersi normal ters olarak örüyorum. Düzü ilmekten değil altındaki ilmekten geçiyorum. Bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Normal tersleri ters örüyorum. Üstteki normal ilmeğimden değil altındaki ilmekten geçiyorum ve bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Bıraktım. Şöyle Selanik örgüye geçmiş olduk yani. Tersi ters, düzü normal ilmeğinden değil bir alttaki ilmekten geçerek şöyle bakın bu şekilde. Böyle sıramızı tamamlayacağız.
Tersi ters, düzü ilmeğinden değil alttaki ilmeğinden geçirerek sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Şöyle sıranın sonuna kadar yapalım. Birinci sıramı bakın bu şekilde tersi ters ördüm. Düzünde ilmeğinden değil alttaki ilmeğinden geçtik. Şimdi arka sıradayım. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bakın yine terse geldik. Bu sıramızda da yine aynı şekilde tersi ters, düz de ilmekten değil alttaki ilmeğinden geçerek bu sıramızı da yine aynı şekilde böyle örüyoruz arkadaşlar. Yani bir önceki sırada ördüğümüzün aynısını yine burada da örüyorum. Düzleri ilmekten değil altındaki ilmekten geçerek o şekilde öreceğiz. Bu şekilde bütün sıralarımızı böyle öreceğiz arkadaşlar. Tersi ters, düzü ilmekten değil de içinden geçerek bu şekilde öreceğiz. Bakın Selanik modelimiz bu şekilde çıkmaya başladı zaten. Şimdi biz bunu kaç sıra yapacağız? Bakın şöyle bu taraftan bakın şöyle kabarık duruyor. Bu taraftan daha düz duruyor. Şöyle kabarık duran kısmından şu Selanik ilmeklerimizi sayacağız. Ve tam 16 tane olana kadar öreceğiz arkadaşlar. Burada 16 sıra şöyle buradan devam edeceksiniz saymaya. 16 taneyi tamamlayınca kesme işlemine geleceğiz arkadaşlar. Şimdi gösterdiğim şekilde örüyorsunuz. Selaniklerimizi 16 sıraya tamamlıyoruz ve kesme işlemini gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde şöyle bakın bu düz duran kısımda değil de bakın arka tarafta şurası daha kabar kabar duruyor. Buradan 16 tane bakın şöyle Selanik ilmeğiniz olması gerekiyor. Şöyle tek tek sayacaksınız arkadaşlar. Bunu örerken tabii hani bir sırayı biz bunu bu şekilde bir ilmek verebilmek için iki sırada oluştuğu için nereden baksanız bir 30 sıra kadar 32 sıra kadar örmeniz gerekecek arkadaşlar ki 16 tane bu şekilde Selanik ilmeğiniz oluşsun.
Evet. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra bakın ipim sağ tarafta ve döndüm. Şöyle bakın. İpim sol tarafta, pardon, bu tarafta olacak ki kesme yerine geldik şimdi. Şimdi hemen kesmeyi de göstereyim size. Şöyle hemen bir tane örüyorum. Düz. Tekrar yanındakini de düz ördüm. Bir önceki ilmeğimi tutup diğerinin üstünden geçiriyorum. Tekrar yanındaki ilmeğimi düz örüyorum. Şişte olan ilmeğimi ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar ördüm. İlmeği bir öncekinin üzerinden geçirdim. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi keseceğiz. Şöyle. Böylece patiğimizin dikim aşamasına da gelmiş olduk. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi kesip sonra dikişini yapalım. Bu şekilde kestik, tamamladık ve bir tığ yardımıyla şöyle iki tane zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Burayı da sıkılaştırdık açılmasın diye. Ve böylece iki parçayı da bitirmiş olduk bakın şöyle. Şimdi hemen dikimine geçmek için iğneme biraz ip alıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kısımda şöyle göstereyim. Bakın dediğim gibi bu düz olan kısım patiğin iç tarafı olacak. Yani arka tarafı olacak. Şu bakın şöyle kabarık duran kısmı patiğin dış tarafına uygulayacağız burayı. O yüzden iç taraf, yani patiğimizin dışı içte kalacak şekilde böyle katlıyorum. Bu şekilde ve dikimine başlıyorum arkadaşlar. Tabii şunları tığla içine çekin. Dikerken daha rahat dikersiniz. Hemen şöyle en başından tutturarak Dikişine başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakın, zaten bütün ilmeklerimizin hepsi birbirine denk geliyor. Denk gelen ilmeklerin içerisinden şöyle ikisini birden alarak dikiyorum arkadaşlar ben. Dikimim bu şekilde, tabi herkes istediği şekilde dikebilir. Bu şekilde karşılıklı birbirine denk gelen ilmekleri dikiyorum. Şöyle bakın, bu uca kadar ilmeklerimiz bakın böyle hepsi birbirine denk zaten. Uca kadar dikelim. Uca kadar geldim. Şimdi bakın bu taban kısmı. Taban kısmına da yine şöyle ilmekler yine birbirine denk geliyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde ilmekleri alarak dikiyoruz. Şöyle. Şöyle ilmekleri birbirinden denk getirerek dikin arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi ilmekleri birbirine denk getirin ve başa kadar burayı da dikelim. Başa kadar dikişimizi de bitirdik. Şimdi hemen şöyle bir köşeden ipimizi biraz geriye alalım ve burada bir tane düğüm atalım. Çok çekmeden şöyle 2-3 diş ileriye ipimizi gizleyelim ve burada keselim ipimizi. Evet, şimdi dikimimiz bu kadar. Patiğimizin görünüşü bu arkadaşlar. Hemen içini dışına çeviriyorum. Bakın ilmekleri birbirine denk getirdiğimizde böyle güzel temiz bir dikiş oluyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Burası da arka tarafı.
Patiğimizin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Tabi ayağa giyildiği zaman böyle bu şekli alacak. Ve ben buna bu şekilde bir ip yaptım. Sizler de hani bu şekilde ip de yapabilirsiniz. Kurdele de geçirebilirsiniz. Veyahut da zincir çekerek yine böyle bir kordon ip şeklinde yapabilirsiniz. Ve bakın şöyle her ilmeklerin arasından geçire geçire bunu da bu şekilde taktım ipini. Şöyle yeni yaptığımızı bir giydirelim. Evet. Takıldı. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Böyle. Bitmişi bu arkadaşlar. Artık bundan sonrası sizin zevkinize, süslemenize kalmış. Böyle güzel, çok tatlı bir patiğimiz oldu. Evet arkadaşlar, anlatımım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.